Çok sıkıldım be. Şehre de yeni geldim. Çok sıkıldım şehirde. Acaba nasıl eğlenebilirim ya? Of Allah, ben ne yapacağım? Çok sıkıldım ya. Dolaşmaya çıktım. Biraz dolaşayım en iyisi. Dolaşmak iyi gelir belki. Of, ne yapacağım ben şehirde ya? Çok sıkıldım ya. Of of. Of, çok sıkıcı ya. Acaba ne yapsam bugün şehirde? Tur mu atsam? Yok ya, tur atmıştım zaten. Aha! Buldum bugün ne yapacağımı. Şehirde acaba başkan mı olsam be? Evet, iyi fikir. Acaba bu şehrin tam tapuları Kerem Komiser'de. Şununla Kerem Komiser'le bir konuşayım. Umarım beni başkan yapar. Neyse şuradan hemencik gireyim. Şöyle. Şöyle Kerem Komiser'le konuş. Umarım yapar ya. Neyse gireyim. Şöyle kapıyı açalım. Aha. Neyse girelim karakol işte Kerem Komiser. Kerem Komiser gelebilir miyim? Gel. Ben on sen misin? Ben sen. Evet benim. Gel gel. Tamam geliyorum. Şuradan da girelim. O Kerem Komiserim. Ne oldu, ben onu otur şuraya. Oldu, ne oldu? Kerem Komiserim, ben sana bir şey danışmaya geldim. Söyle. Ben bu şehir çok sıkıldım be. Senin şehrin tabularını alsam 24 saat boyunca başkan olsam. Düşüneyim bir. Neden olmasın? 24 saat olmak istiyorsun. Tamam tamam. Şimdi zengin fakir arıyorum. Bir dakika bekle. Evet zengin. Ben tamam şehirde hatırlıyorum. Tamamdır, zengin fakir söyledi olabilir. Tamam hadi şehrin tapuları sana veriyorum. Sağ ol Kerem. Şimdi herkes benim dediğimi yapar mı? Evet. Hadi şimdi çık. Tamam hadi görüşürüz Kerem komiser. Sağ ol yine de beni başkan yaptığın için. Neyse. Başkan da olduk şimdi. Ne yapabilirim acaba şehirde? Şimdi market kontrolü mü yapsam acaba? Bakalım market kontrolünden ne adam daha yok burada, neyse. Daha kasiyer almamışlar. Boş ver. Manavda var mı kasiyer? Yok, manavda da yok kasiyer. Neyse. Buna lokanta daha açılmamış. Neyse. Ulan şimdi elimizden çekeceğiniz var. Elmas evi satın alacağım. Neyse alalım. Şimdi belediye binasına gidiyorum. Başkanlığın tadını çıkartmak için. Bakalım oraya ne yapacağım. Gidelim. Akşam mı oluyor? Of, gidelim hemen. Belediye binası ne taraftaydı ya, unuttum. Ha şu tarafta. Gidelim. Çocuklar hadi. Çocuklar evinize gitsin. Yok ya, biz daha oynayacağız. Neyse. Kim oynarsanız oynayın.
İşte belediye binasına da geldik. Oh. Şuradan da girelim içine. Çok hoş geldiniz. Ben de hoş bulduk. Burası neyse gidiyor. Bak bir yere gidiyor. Lan ne oluyor lan? Çıkamıyorum. Neyse boş. Odam burasıymış. Uf, çok lüks odaymış. Burası neresi? Balkon sanırım. Manzara güzelmiş. Çok da güzel değil. Şuradan gireyim içeri. O güzel yatak var. Uyuyayım ben. Ah. Uf ya uyandım be. Bir bakayım ne bu sandıkta ne. Oo, içinde elmas falan varmış. Uf, manzara da lüksmüş be. Vay, başkanlık güzel bir şeymiş. Şu biraz daha zor ya. Güzel bu. Şu belediye binanın büyüklüğüne bakın, büyüklüğüne. Neyse ben şuradan yukarı çıkayım. 4 saat dolar telefonunu bana ara telefondan şuradan kata çıkalım bakalım üst katta ne varmış. Oo, daha görmediğim bir sürü şeyler var. Allah. Ne oldu lan ya? Neden indim ki? Neyse, çok zor. Orada çıkmayacak. Bak. Lan çıksa oh tamam. Manzara bakın. Uf, çok tehlikeli. Ben düşünce var ya. Ölürüm ben. Ölürüm. Nasıl ölürüm? Allah, dikkatli olmam lazım be. Manzaraya baksanıza arkadaşlar. Lüks belediye. Neyse. Belediyenin böyle kadına çalışmak olması için sıkıntı olmaz. Şu kafeye girelim. Merhaba efendim. Bana bir kahve alayım. Ha, tamam. Bu lan patlamak yok yok, o heykel ha tamam. Aşağı patlıyor ölüyor. Neyse şehirde bir sürü heykel asmışlar. Hadi getir kahvemi. Tamam getiriyorum başkanım. Çabuk ol. Kahve. Oh kahvemi de içtim. Şehri biraz dolaşayım. Belediye benim lan bu şehirde lan. Neyse. Burası neresi? Neyse. Şimdi gidelim. Çekiller. Lan patlamak değil mi? Nasıl kazan kazan oynuyor? Kazan. Banka. Şimdi gidip bankaya paralarımı yatıracağım. Lan başkanlık çok güzel bir şeymiş be. Şuradan hemen gideyim. Merhaba, ben paralarımı yatırıyorum. Tamam dedi. Şimdi sırada zengin fakiri kölem yapmak geldi. Neyse 24 saat az kaldı ona. Şimdi ona bir çare. Bana bakın zengin fakir. Bundan sonra benim korumalarımsınız. Ne diyorsun sen ben de. İtiraz istemem yoksa doğru hapse girersiniz. Tamam. Hadi 24 saatin olması az kaldı. Beni koruyun lan.
Anladınız mı? Tamam ya tamam. Hadi şimdi sen fakir sen gideceksin bana bir sürü içecek falan bu senin yemek falan. Hadi git hadi hadi. Şehirde dolaşın bir böyle şeyler olmaz. Hadi koşun. Ha aldınız mı? Aferin size. Tamamdır. Of 24 saat doluyor ya. Kerem komiser gelecek şimdi. Ben geldim. Oo, hoş geldin Kerem komiser. 24 saatim doldu. Şu belgeleri alayım. Tamam buyurun. Aa, sağ olun lan. Paralarım da bir sürü. Hadi görüşürüz ben. Yaşasın be bir günde şehirde ne başkan oldum. Yuhu yuhu be.